Ne yapıyorsun dayı ya?
Luke anasını Skywalker'ı. Bu ne abi? Ya sabır Gül. Büyük konuştun. Çok büyük konuştun kızım. Bunlar burada deve güreşi yapsalar ya sabır çekeceksin, döneceksin önüne. Dön önüne dön. Kendin ettin, kendin buldun gülüm. Dön önüne. Sessiz olun biraz.
Ben saati nasıl buluyorum be?
Oyun oynarken suratında maskeyle salak gibi salonda uyuyakaldığın için olabilir mi hayatım?
Nerede bu telefon? Kayıp yine.
Can, mavi diş fırçasını dayım kullanıyor artık, hatırlıyorsun değil mi?
Hı.
Sen niye hala gömleğini giymedin?
Temiz gömleğim yok ki.
Nasıl yani Emre?
Annem ablan yıkasın sabaha kadar kuru diye bir tane verdi ama tabii ben sana söylemeyi unuttum.
Aferin sana, aferin.
Ya bir susun, bir sessiz olun ya. Burada insan uyuyor.
Ne yapayım, aşağı inip annemden isteyeyim mi?
Hayır sakın, biz hallederiz şimdi. Can, aşkım en küçük gömleğini çıkartıp Emre'ye verir misin?
Hı. O kadar geç kaldım ki niye diye sormayacağım bile.
Al sen şunu ye bakayım. Telefonum çalıyor. Telefonum nerede? Telefonum çalıyor. Emre telefonum nerede? Ha. Alo, Sabahattin abi. Servis şoförünü arıyor.
Ya yüzüne kapat. Adinin teki o. Nasıl sattı beni?
Bak ya. Adam özür dilemek için aramıyor herhalde. Servisin gelmiş, o yüzden arıyor. Çabuk git çantanı hazırla, çabuk. Koş. Kusura bakma Sabahattin abi. Akşam bizde kaldı da biraz gecikeceğiz artık. Ha.
Ah, yıkarken çekmişti bu olur herhalde.
Can, Emre'nin okul gömleği ne renk?
Sarı.
Bu?
Kırmızı.
Şampiyon.
Evet.
Ablam kafayı yemeye başladı.
Yedirttiniz ama artık, yedirttiniz. Sevgilim, sandviçlerin üzerine sakal tıraşı olmaz mısın?
Abla, ben bu gömleği gerçekten giyecek miyim?
Kapat şu tıraş makinesini, biraz daha alıp seni eşek tıraşı yapacağım ama ha.
Allah'ım yine Sabahattin abi arıyor ya.
Abla, bu gömlek bana deli gibi büyük.
Aa, yeter! Yeter! Erkeksiniz madem teker teker gelin lan. Şimdi sen o gömleği giy, artık olduğu kadar. Sen tıraş makinesini bırak, yürü, çıkıyoruz artık evden. Hadi. Koş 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 koş. Aşkım, anahtarını al. Benimkini de ver. Emre gömleği giy, yürü. Allah'ım evin haline bak ya.
Ev ev değil ahır sanki. İnsan bir kahve bırakır ya.